Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ailemde ve çevremde ekonomik faaliyetler ile ilgili konumuzu anlatmaya ve etkinlikleri yapmaya çalışacağız. Şimdi şöyle ki öncelikle bilgimizi verelim. İnsanların yaşamlarını devam ettirebilmek ve geçimlerini sağlayabilmek için yaptıkları faaliyete ekonomik faaliyet denir. Mesela benim şu an yaptığım faaliyet ekonomik faaliyet. Neden? Yaşamlarımı devam ettirebilmek ve geçimlerini sağlayabilmek için. Şimdi ben bu yaptığım şeyde direkt yaşamı devam ettirebilme şeyi yok ama doğrudan geçimimi sağlayabilmek için etkili olduğundan bir ekonomik faaliyettir. Aynı zamanda hangi alanda bir eğitim veriyor, şey yapıyorum peki ekonomik faaliyet gösteriyorum eğitim alanında. Belirli faaliyet ve işlemler sonucu yeni bir mal veya hizmet meydana getirmeye üretim denir. Aslında biz şu an bir ders üretimi yapıyoruz. Ders üretimi yapıyoruz şu an. Üretilen şeylerin kullanıp harcanmasına da tüketim denir. Yani sizlerin bu videoların size ulaşması, onlardan faydalanmanız bir tüketimdir. Ha, bu tüketim bazen evet yiyip bir şeyi tamamen tüketmek anlamına da gelebilir veya mesela işte insanların faydalanması anlamına da gelebiliyor tüketim bu anlamda. İşte mesela bir çiftçiyi düşünelim. E, onun ürün yetiştirdiği meyve, sebze vesaire ürünler birer üretim oluyor. Bizim onları alıp yememiz, vücudumuza yararlı hale getirmemiz de tüketim oluyor. İnsanlar bütün ihtiyaçlarını tek başına karşılayamadığı ve başkalarına ihtiyaç duyduğu için meslekler ortaya çıkmıştır. Şimdi bir, bir her bir insan her alanda yetkin olamaz. Belli başlı alanlarda yetkin olabilir. Bir kimisi eğitim alanında, kimisi güvenlik alanında, kimisi işte üretim yani çiftçilik anlamında, kimisi işte ne bileyim efendim sağlık anlamında. Dolayısıyla her bir meslek işte bir ihtiyacımız olduğunda oraya gideriz. Bizler işte öğretmeniz veya akademisyeniz veya işte okulda rehberlikçi hocalarımız her neyse yani. Tamam mı? Biz eğitim alanında hizmet vermeye çalışıyoruz. Yaptığımız iş aslında eğitim vermek. Ama eğitim vermek de bir ekonomik faaliyettir öğretmen açısından. Yani bu, çünkü öğretmen de sonuçta bir ailesi var, çocuğu var, evi var. Geçimini sağlaması gerekiyor. Dolayısıyla birinci dereceden olmasa da o yaptığı iş karşılığında aldığı para ile geçimini sağladığı için bir ekonomik faaliyettir. Evet. Şimdi bakalım ne sormuşlar bize. Aşağıda verilen hizmet alanında çalışan meslek adlarını yazalım. Eğitim zaten biz artık eğitimde bilmemiz lazım. İşte o lise, e, ilkokul, ortaokul, lise, ünivers- liselerde eğitim veren e, meslek grupları, öğretmenler, üniversitede eğitim veren meslek grupları, akademisyenler, aynı zamanda her alanda hem üniversitede hem şeyde rehberlik anlamında da rehberlikçi öğretmenlerimiz olacaktır. Aynen öyle. Sağlık alanında ne olabilir? Doktor olur, hemşire olur, bir de en genel manada sağlık görevlisi değil mi? Doğru mu? Yani ulaşım, Mesela hava yolları pilot, uça-, treni kullanan makinist, şu, otobüsü kullanan şoför deniyor. Evet, aynen öyle. Sanayi, bir sürü çalışan var ama ya. İşçi, mühendis geliyor benim aklıma. Başka ne olabiliyor? İşçi, mühendis, bilmiyorum. Çiftçilik, yani çiftçi, ziraat mühendisi. Başka ne var mı meslek? Yani çiftçi. Ha bir de belki belli başlı yerlerde seracılık var ama hayvancılık da aslında vardır yani çiftçilik içinde içerisinde. Bilmiyorum. Güvenlik görevlisi tabii ki polis. Şu an bekçi var hali hazırda. Asker de var aslında, ülkenin güvenliğinden sorumlu. Bir de güvenlik görevlisi var benim bildiğim yani. Var mı başka ne? Tıklayalım mı hadi. İşçi, mühendis, teknisyen varmış bir de. Polis, bekçi, güvenlik görevlisi. Bak askeri almamış. Çok ilginç. Çiftçilikte ne varmış? Seracılık. Allah Allah. İşçi, ziraat mühendisi. Yani çiftçi, ziraat mühendisi, seracılık varmış. Hmm. Seracılık demiş miydik biz? Ben hatırlamıyorum. Dedik galiba. İşçiye biz çiftçi dedik yani genel olarak. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi aşağıda salçanın tüketiciye ulaşıncaya kadar geçirdiği gö- süreç görsellerle anlatılmıştır. Bu süreçle ilgili verilen görsellik olayları yazalım. Domates fidesinin toprağa dikilmesi, yetişen domateslerin hasat edilmesi, toplanması. Bu bir. İki. Toplanan domateslerin fabrikalara götürülmesi, fabrikalarda salça üretiminin yapılması, üretilen salçaların marketlere getirilmesi, marketlerde insana ulaşılması. Bakın bir salça deyip geçmeyin. Ya bireysel etkinlikmiş. Ben açıkladım. Domates fidelerin dikilmesi, yetişen domateslerin toplanması, toplanan domateslerin fabrikaya götürülmesi, fabrikada salça haline getirilmesi, üretilen salçaların marketlere gelmesi, marketlerden işte pardon yani e, depolara gelmesi, depolardan marketlere gelip marketlerden insanlara ulaşması. Bu depolarda depolanıp hani ne artık e, nakliye nakliyecilere verilmesi yani burada nakliye bakın yükleniyor. Bu, ara, bu araç burada üretiliyor, depolanıyor. Depolandıktan sonra nakliyelere veriliyor. Nakliyeler de marketlere getiriyor. Marketlerde satın alıyor insanlar. Evet. Devam edelim bakalım. Karadeniz bölgesinde en çok yetiştirilen ürün fındıktır. Evet doğru. Antalya turizmi merkezi olan illerimizin başına geliyor. Doğru. Zonguldak denince aklımıza taş kömürü geliyor. Evet doğru. Taş kömürü sadece yakıt olarak kullanılıyor. Hayır. Yani ısınma olarak da kullanılıyor. İzmit önemli bir sanayi şehridir. Doğru. Gelir ve gider tablosuna bütçe denir. Doğru. Hepsi doğru yani. Doğru söze ne hacet.
Tabi burada insan ister ki gelirlerin, gelirlerin giderlerden büyük olsun ki insanlar mutlu, huzurlu yaşayabilsinler. Birikim yapıp herhangi bir ihtiyaç olduğunda da o birikimlerini harcayabilsinler. Evet. Veya ihtiyaç sahibi insanlara yardım edebilsinler. Bir insan düşünün. Geliri geldi bitti. <laughs> Geldiği gibi gitti. Cebe girmeden gitti yani, tamam mı? Cep sorsa hani para gelmiyor uzun süredir dese mesela. İşte, işte bankalara geldi, ben e, ne yaptım? Bu ay sen maaş almadın bakalım. Soruyor cep. Cep sana soruyor. Pantolon cebi veya işte ne giyiyorsanız yani. Üniforma cebi işte. Diyor ki yani bankalara geldim, bankalardan ben direkt tık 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 ödedim gitti. E yani biz iş koymayacağım para. Yani artık bazen cep, bazı insanlar işte şimdi şakası yapıyoruz ama ya uzun zamanda mesela ay yirmi, ay otuz gün, işte o yüzden babalar anneler çok değerli yani gerçekten. Size yansıtmazlar belki ama belki e, çoğu zaman cebinde para olmuyor yani babanın ya da annenin. Ama işte sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Herkes görevini yapıyor bir şekilde. Yani bu sizin, sizin size karşı bizim bir sorumluluğumuz. Bunu yapmak sorumluluğumuz. Ben ders anlatıyorsam işte anne baba da ben sonuçta bir, benim de bir evladım var. Yani size karşı sorumluluğumuz size eğitiminizi en güzel şekilde yapmanızı sağlamak. Siz de, siz de üzerinize düşeni yapmak. Yani en, en güzel şekilde öğrenip yolunuza devam etmek yani. Evet. Ha pardon, burada devam mı ediyormuş şey daha? He pardon. Yaşadığınız ilin ekonomik faaliyeti nelerdir? Yani bu değişir. Mesela işte ben bir Düzce'de yaşadım. Fındık var. Şu an ben Manisalıyım. Bizim burada zeytin var. E git işte yani başka bir yerde turizm olabilir. İşte doğuda hayvancılık olabilir gibi yani. Yani bu bireysel bir etkinlik. Nerede yaşıyorsanız, bizi nerelerden takip ediyorsanız ha, yorumlarda belirtirsiniz. Hocam bizim burada en çok şu yapılıyor gibi. Yani nereden izliyorsanız yani. Evet. Evet arkadaşlar, böylelikle konumuzu bitirdik. Bir sonraki dersimizde bilinçli tüketici olalım diyoruz. Hadi bakalım. Zaten inşallah öyleyiz ama biz bir tekrar etmiş olacağız. Katmerleşmiş olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.